Olmazsınız. Ben ne istersem onun tersini yaparsınız değil mi?
Baba sen hani onaylamıştın ablamın Tankut'la evlenmesini?
Evet onayladı, tabii onayladı ama unuttu. Sonra yaşlı deyince de kızıyor.
Yaşlı falan değilim ben. Bu evdeki tek genç insan benim. Hala neyin iyi neyin kötü olduğunu ayırt edebilen tek kişiyim ben bu evde.
Sağ ol baba, güven verdin.
Tamam sus sen de Defne, babanı kızdırma. Git içeri bulaşıkları yıka bakayım.
Ya üf ya. Bir günde bulaşık makinesi yıkasa ya şu bulaşıkları. Hiç değilse bir değişiklik olur.
Mehmet, kız ressam çocukla evleneceğim dediği zaman tamam demiştin. Niye şimdi celalleniyorsun?
Ben vazgeçer diye düşünmüştüm.
Bırak evlensinler canım. Çocuk arsız değil, huysuz değil. Gevezelikten başka kötü bir huyu yok.
Ya nasıl bakacak kıza ha? Nasıl bakacak? Çene dediğin şeyle ya politika yapılır ya da stand-up. Resim yapılmaz ki.
Geçinirler, geçinirler. Gençlere güvenmek lazım. Onlar bulur bir çaresini, geçinir.
Hülya için de öyle demiştin.
E ama Kadir emlakçı açtı. Hülya çok mutlu şimdi. E, neyse canım, e, şimdi bana bak, bugün yarın istemeye gelirler. Çocuğa bir cevap vermek gerekiyor.
Gelsinler. Gelsinler.
Mehmet, bak aksilik yapacaksan hiç gelmesinler.
Ne demek gelmesinler ya? Benden istemeden mi evlenecekler? Olmaz efendim. Gelecekler, gelecekler.
Teşekkürler. İyi günler.
Yapma hayatım. Benim annem babam seni istemeye gelemez.
Bu konuyu konuşmuştuk Tankut. Beni babamdan istemeden hayatta evlenemeyiz.
Fakat hayatım onlar Fransa'da, Paris'te, Montmartre'da.
Montmartre'den falan anlamaz ki benim babam. Çağır gelsinler, uçak diye bir şey var.
Yeşil gözlüm gelemezler ki. Onlar kız istemeye inanmaz.
Ay bu inanç meselesi mi ya? Bu geleneksel bir olay.
Ah şu gelenekler. İnsanı nasıl da boğuyorlar.
Emin ol babam kadar boğamazlar. Benim babam pipon gibidir.
Neden bu ritüeller? Neden kız istiyorum? Hem kız istemek ne demek?
Oğlan tarafının sınava girmesi demek canım.
Sınav mı? Ne sınav? Babam bana soru mu soracak yani?
Ona en kazık soruları soracağım. Bir Türk gencinin kız istemeye gittiğinde tattığı bütün acıları tadacak.
Aman Mehmet, abartma istersen.
Bu kızları sokakta bulmadık biz Şükran Hanım.
Biliyorum canım, ben kendim yaptım.
Yo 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 yo, öyle her önüme gelene veremem ben kızımı. Ö S Y M gibi soracağım. Acımayacağım, acımayacağım.
Şu kız isteme ritüelini bypass etmenin bir yolu yok mu yeşil gözlüm?
Vallahi iletişim konusunda sürekli nutuk çeken sensin hayatım. Ara annenle babanı konuş, ikna et.
İyi de annem, babam ve ben Papandreou, Denktaş ve Kofi Annan gibiyiz. Hiçbir zaman anlaşamayız.
Ama hemen telefon etsen iyi olur canım. Müzakerede yarar var.
Ah, telefon dedin de aklıma geldi. Bak, bizimkiler seni babandan telefonla isteseler nasıl olur?
Aa, tabii canım, neden olmasın? Ben de kahveleri faksla yollarım artık.
Tamam, tamam. Ben bu akşam bizimkileri ararım. Umarım kabul ederler.
Ay canımsın sen bir.
Of of.
Of ulan of. Of çekmekle geçiyor hayatım ha.
Vallahi doğru be Mustafa abi. Ya millet Mars'a gitti, sen hala Pelin yengeye evlenme teklifi edemedin ha.
Ya Pelin'le Mars'ın ne alakası var oğlum? Ben Mars'a gitmek istemiyorum ki. Pelin'le evlenmek istiyorum.
Abicim bizim bir tane restoran açmamız şart. Sonracılıkla olacak iş değil bu ya. Yoksa ikimiz de evde kalacağız.
Doğru söylüyorsun. Babamın üzülmeyeceğini bilsem hemen bırakırım bu işi.
Tabii abi ya. Kadir abiye bak, açtı emlakçı dükkanını. Yakında köşeye dönerse hiç şaşırmam vallahi.
Vallahi mis gibi iş yapıyor. Kiralı evi al komisyonu koy cebine. Eniştem hayatının işini buldu. Oturduğu yerden zengin oluyor.
Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Ee, nasıl? Evi nasıl buldunuz Haldun Bey?
Vallahi beğenmesine beğendim ama fiyatı üç beş milyar indirmeniz gerekiyor.
Aman efendim yapmayın. Fiyat gayet uygun. Bu devirde altmış beş bin lira ev mi kaldı? Rica ederim yani.
İsterseniz siz yarın sabah beni ev sahibine bir görüştürün, pazarlığı ben yapayım.
Ah biz Türkler. Ah biz Türkler. Pazarlıksız hiçbir şey alamıyoruz değil mi?
Tamam mı? Yarın sabah ev sahibiyle görüşüyoruz o zaman.
Ee, madem ısrar ediyorsunuz hallederiz.
İyi o zaman. Hoşça kalın.
E, hoşça kalın. Güle güle efendim. Yarın onda bekliyorum. Tamam.
Ee, yarın onunla geliyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Güzel. Bu adam bu evi kesin satın alır. Yırttık. <laughs> Alo. Ha vay Remzi'cim nasılsın? Ya ne şanslı adamsın ha. Ben de bu akşam kimi çağırsak da demlensek diyordum. Tabii oğlum. Tabii ev satıyorum. Üç milyar para kalıyor. Lan çok kral işmiş bu emlakçılık ha. Oturduğun yerden para kazanıyorsun. Bana bak. Gerekli komisyonu versinler, ben adama Beyaz Saray bile satarım ha.